Fenerbahçe'yi konuşalım. Fenerbahçeli taraftarlar için futbol diliyle konuşuyorum tabii, psikolojik olarak zor bir hafta. Kaçmak üzere olan bir şampiyonluk var. Gitti gibi duruyor. Bir puan gerekiyor Galatasaray'a. Yarın Eyüpspor maçı var. Dünden itibaren bir seçim kararı Eylül'de haberleri yansıdı. Sonra Milliyet Gazetesi'nin haberiyle birlikte bu karar sonra geri adım atıldı.
Yalanlanır ama doğrudur.
Bir hazır imzalar var.
Hayır, yalanlanır büyük ihtimalle haber yönetim tarafından ama haber kesin doğrudur.
Hı. Evet. Evet. Ne yapması gerekiyor Ali Bey ve yönetim? Aziz Bey'le görüşüp bir konu
Vallahi Ali Bey neler yapabileceğini bizim kanallarda, bizim kanalımızda anlattı. Asla bırakmayı düşünmüyor, toparlamayı düşünüyor. Ama yönetim açısından kafa olarak yapısını değiştirdiğini çok düşünmüyorum, zannetmiyorum ben. Birkaç tane idareciyle yolları ayırır. Ama bu kadar kalmak istiyorsa yapsın bir olağanüstü genel kurulu olağanüstü seçim. Zaten yine seçilir Ali Bey, bak görürsün. Karşısındaki adaya Fenerbahçe camia ve kongre üyelerin çok sıcak baktığını düşünmüyorum. Birkaç kişiyle konuştum böyle ben.
anladım.
Hani tamam biz Ali Koç'u, Sayın Ali Koç'un icraatlarını beğenmiyoruz ama alternatifi bu değil konuları geçti. Orada bir Mahmut Uslu'nun çıkışı var. O da Aziz Bey'in çok yakın arkadaşıdır biliyorsun.
Birlikte çalıştı.
Hafta içi de güzel bir TED Koleji ile ilgili bir yayını seyrettim. O tarafını hiç bilmezdim Mahmut Uslu'nun. Çok hoşuma gitti. İyi bir eğitimciymiş. Senelerdir de tanırım. Belki 20, 25 senedir tanırım. Ondan sonra. Dolayısıyla Fenerbahçe bir güven tazeleyebilir. Ya da yoluna devam eder. Ben ikinci şansın daha olası olduğunu görüyorum. Yoluna devam edeceğini.
Şu da ama biraz
4-5 tane yine garip transferler yapar. Ya şimdi artık Fenerbahçe'nin şunu yapması lazım. En-Nesyri falan filan değil. Mesela Osimhen'i de çok insan tanımazdı. Icardi'yi de öyle. Ama Rafinha'yı herkes tanıyor. Lewandowski'yi herkes tanıyor.
tabii
Anlatabildim mi? Şimdi Manchester United'e giden Bruno Fernandes var. City'deydi. Müthiş oyuncu. Bunu herkes tanıyor. Yani Fenerbahçe'ye böyle 3-4 tane oyuncu getirirse Talisca Mariska yalan olur yani. Dünya çapında. Hani şimdi herkes ne diyor? Ali Bey daha ne yapsın? Parayı verdi, oyuncuyu getirdi, dünyanın en iyi antrenörünü getirdi. Olmadı. Ali Bey ne yapsın? Ama işte burada başka dinamikler ortaya çıkıyor. İbrahim. Hani bazen dünyanın en iyilerini de getirsen senin kafa yapınla, senin anlayışınla, senin ortamınla olmuyor.
olmuyor bazen.
Olmadı da çok net bu sene ortaya çıktı.
Ali Bey ve yönetimi de her şeyi yaptı.
Artık Ali Bey burada kalmak istiyorsa böyle isimler getirmesi lazım. Çok net.
Bir de Jose Mourinho konusu var Kaya abi.
Ya Jose Mourinho'yla ben söylüyorum, eğer çok namemnunsan verirsin parasını, yollarsın adamı ya da bir parada anlaşırsın, yollarsın.
Portekiz milli takımı.
Ama yerine kimi getireceksin?
O da bir soru. Yani desek ki mesela çıksa ortaya ya ben hata yaptım arkadaş, tamam mı, Fenerbahçeli olarak.
Portekiz milli takımıyla anlaştığı iddiaları var.
Ama biz neticede yarışın içindeyiz sonuna kadar. Son 2 senedir değil mi? Bir de 5. falan mı oldu Fenerbahçe iki kere Ali Bey zamanında? İki defa 5.
4-5 sezon önce.
falan oldu değil mi? Bir de mesela Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Fenerbahçe kendi stadında hiç yenmedikleri bir ortamda gelen yeniyor, giden yeniyor.
Bir kere o.
Öyle bir şey de var. Yani senelerdir kupa alamıyorsun falan.
Uzun seriler bitti.
Demek ki diyeceksin ki ya da tamam kardeşim benim hatalarım var ama benim hedefim şu. Benim elimde genç ve iyi oyuncular var. Daha üstüne iyi oyuncular, iyi ve genç grup. Önümüzdeki senelerin kadrosunu yapıp Avrupa'da bir hedef kovalamak. Yani Türkiye şampiyonluğu hedefi olmamalı. Artık bununla gelmeyin insanlara çünkü inandırıcılığını kaybediyor.
Bir altıncılık, bir yedincilik varmış sevgili Yasin bildiriyor.
Ya işte 6-7 yani düşünebiliyor musun?
6 ve 7.
Fenerbahçe harcadığı para o sene en az 150 milyon eurodur. Yani insanları kandırma. İnsanlar aptal değil. İnsanlara yalan söylersin bir yere kadar da insanların aklıyla oynamayacaksın. Herkes her şeyin ne olduğunu görüyor. Yapı mapı gitmedi kardeşim. Bu sene her dediğinde aldın. Yani hakemle makemle bu iş olmuyor. Ne yapsan ceza sahasına girmezsen hakem nasıl penaltı verecek abi? Yani Galatasaray itiliyor tamam. İtiliyor ama mesela Mertens'e atması lazım kupa maçında. Çok net. Ona kırmızı gözünün önünde oluyor. At kardeşim maçta 3-0 ya. Değdi değmedi bilemem. Adam sarıya itiraz etti Mertens ya. Mesela o Salay diye bir oyuncu var. Yerden kalkmıyor ya. Yunus da ona alışmış. 3 takla atıyor. Bir de oradan kameraya bakıyor. Galatasaray hücum ederken hop geri bir depar atıyor. Tamam ama yani neticede Galatasaray.
Herkes Kaya abi ama herkes düşüyor kalkıyor. Bu çok Mertens üzerinden hani savunmak gibi olmak.
Ya herkes düşüyor kalkıyor ayrı bir şey yani. Ama Galatasaray bunu daha çok yapıyor. Yani Beşiktaş'ta herkes düşüp yatıp yerde kalkmıyor. Trabzonspor'da görmedim. Fenerbahçe'de böyle yatıp da kalkmayan adam görmedim. Bir Mert Hakan'da var.
Bu daha çok dikkat.
O da zaten oynamıyor. Kulübede devamlı kart görüyor. Yani.
Mert Hakan'a da çok geçmiş olsun.
Ya İrfan Can yapar onu zaman zaman. Ama Galatasaray'da bu alışkanlık. Yani Merten şeyden başlar. Bu stoper var ya oynamayan. İsveçli mi Norveçli mi? O yapar bunu. Mertens yapar. Kerem yapardı giden. Barış Alper yapar. Yapar o da yapar. Önemli değil yani yapı yapmaması. Ama neticede Galatasaray destekleniyorsa da Galatasaray bir takım şeyleri senden daha doğru yapıyor. Her şeyi yapama hakem federasyon değil. Olmadığı çok net. Geldim burada yani düşünsene Adana Demirspor'un eksi averajla yendiği bir takıma yenildin içeride abi. Galatasaray'ı yenemedin. Orada burada 2 senedir ne anlatıyorsun bana hikaye? Dolayısıyla Ali Bey diyecek ki ben kafayı değiştirdim kardeşim. Tamam ben hatalar yaptım ama bundan sonra alacağım oyuncu bir kere tartışamayacak isim olarak. Hep genç oyuncu alacağım. Makul fiyatlara. Önümüzdeki senelerin Fenerbahçe takımını yaratacağım.
Ve acil şampiyonluk hedefi.
Mesela Fenerbahçe'nin şu anda kaleciye ihtiyacı var. Hiç konuşuluyor mu abi?
Yani Fenerbahçe gibi takımın 2 senedir kalesini iki kaleciden biri koruyor. Bir gün o koruyor, bir gün o. Hala stoperin yok. Skriniar'ın da ben beklendiğim kadar performans gösterebileceğini zannetmiyorum. Ya elinde bir de çok yeni 3 tane genç harika oyuncu var. 2-3 de milli takımda oynayacaklar, görürsün.
Oğuz Yusuf.
Bir de satış gelirlerin bu kadar artmış. 3 futbolcudan 50-60 milyon euro geri gelir getirmiş yani.
Evet.
Ama sen onu çarçur etmişsin. Sabaha kadar yani para geliyor ama kalmıyor, gidiyor. Dolayısıyla Ali Bey'in kendi kararı, yapar yapmaz bilmiyorum ama Ali Bey'in bundan sonra yapacağı transferlerin herkes tarafından bilinen Şampiyonlar Ligi'nde veya bilmem nerede yani gözümüzün önünde oynayan oyuncular olması lazım. Yapacaksa bunu yapacak. Teknik adamla ilgili. Kimi getireceksin abi? Mourinho'yu götürdün.
Bir yerliye dönüş mü olacak yeniden?
Yani mesela yerliye dönüş olsa kim gelir?
İsmail Hoca yeniden.
Ben sana söyleyeyim, orada gelebilecek bir tane isim. Aylar evvel yazdım, Sergen Yalçın.
Sergen Hoca çok konuşuldu.
Ben yazdım ya.
Belirtin.
Bundan 7-8 ay evvel Twitter'a yani gelse şaşırmam dedim. O da zaten istiyor. Konuşmalarından anlaşılan o. Bence kısa dönemde tek başına yani bu sene şampiyon olacağım diyorsan Sergen Yalçın çok da yanlış bir isim olmaz. Ama uzun vadeli bir başarı bekliyorsan o ayrı bir tartışma konusu.
Peki bu haftalık bu kadar tamamlıyoruz. Yarın